Hey çocuklar! Bugün size süper eğlenceli hijyen ipuçlarıyla nasıl temiz ve sağlıklı kalacağınızı göstereceğim. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. İlk olarak ellerimizi yıkıyoruz. Neden mi? Çünkü ellerimiz her şeye dokunur ve mikropları yayabilir. O yüzden onları temiz tutalım. Ellerinizi suyla ıslatın, biraz sabun alın ve ovun. Parmaklarınızı, avuç içlerinizi ve tırnaklarınızı unutmayın. Yıkarken yirmi saniye boyunca eğlenceli bir şarkı söyleyin. Mesela parılda parılda küçük yıldız gibi. Sırada yüz temizliği var. Yüzünüzdeki kir ve ter tahrişe neden olabilir. Yüzünüzü su ve yumuşak bir sabunla nazikçe yıkayın. Gözleriniz için sadece su kullanın. Unutmayın, nazik olun. Şimdi o inci gibi dişleri fırçalayalım. Dişlerinizi günde iki kez sabah ve akşam fırçalayın. Çocuklar için uygun boyutta bir diş fırçası ve biraz diş macunu kullanın. Diş etleriniz mutlu kalsın diye nazikçe fırçalayın. Banyo zamanı. Banyo yapmak teri, kiri ve mikropları temizler. Ilık su ve sabun kullanın ve iyice durulamayı unutmayın. Saçlarınızı çocuklar için uygun bir şampuanla yıkayın. Banyodan sonra kurulanın ve temiz kıyafetler giyin. Kıyafetlerden bahsetmişken her gün temiz kıyafetler giyin. Oynarken kirlenirse temiz olanlarla değiştirin. Kirli kıyafetler alerjiye ve kötü kokulara neden olabilir. İğrenç. Ayakkabılarınızı ve oyuncaklarınızı unutmayın. Eve geldikten sonra ayakkabılarınızı temizleyin ve oyuncaklarınızı her hafta sabun ve suyla yıkayın. Yastıklarınızı ve battaniyelerinizi de temiz tutun. Son olarak tırnaklarımızı düzenli tutmaktan bahsedelim. Düzenli olarak kesin ve kirden uzak tutun. Tırnak yemeyin, tamam mı? Karnınıza mikroplar girebilir. Unutmayın, temiz kalmak sizi sağlıklı ve mutlu tutar. Şimdi gidin ve tertemiz kalarak eğlenin. Bir dahaki sefere görüşürüz.